Trilyon sene bunların şeyinde ışık sürati. Yani trilyon sene, katrilyon sene, pentilyon sene, eksilton sene. Nerede bulacağız? Allah Allah. Işık sürati saniyede 300 bin olmayıp 300 milyon olsa o senelerle trilyon üstü trilyon, katrilyon üstü katrilyon, pentilyon üstü pentilyon sahip azameti önünde sıfır noktasındadır. Evet. Ama Ya Rabbi sen Ya Azimuşşan, Ya Azimuşşan. Bu kadarcık ufak insana işte o tekrimden dolayı verdiği var. Vergisi var anlamaya. Kendi hududumuzu anlarız. Allah hududuna giremem ki.
Haşa.
Ya Rabbi sen bilirsin. Cennetler, cennetlerin hududunu bulamam ki. Cennet, bu verildi sana şimdi. Bugün, yarın bu cennet bu kadar durmaz. Yani insanoğluna verilen cennet dünyadaki mülke benzemez. Cennetin hududu nedir? Sana verilen cennet ertesi gün veya ertesi lahzada açılmıştır.
Maşallah.
Genişlemiştir.
Maşallah.
Ertesi günkü cennet Büyüklükte bunu geçer kaç milyon defa, bu kalır bir efendim nokta gibi aşar. İnsana verilen kuvvet. Allahu Ekber, Ekber. Bu insancıklar da dünyada uğraşıyor. Bu senindir. Bırakma onu be. Bırak. Uğraşma. Ne uğraşırsın? Ne olacak? Nedir oturduğun sandalye, kürsü veya taht? Sana ne getirecek? Hık der kalır insan olduğu yerde. O bir tarafa baksana sen, Allah'ın mülküne ve vaadi sübhanisine ne kadar bir zevaatlar var. Ne bakmak ona? Ne uğraşın, birbirinizi ezersiniz, öldürürsünüz, zulmedersiniz ki Cenab-ı Hak zulme razı değildir. Ayıplar olsun size ey başımızda olanlar. Size en yüksek rütbe verdi. Şükredesiniz. Allah'ın kullarını gözetesiniz. Memnun edesiniz. Siz eziyorsunuz. Yazıklar olsun size, kökünüz kesilsin. Ya sen de insan, o da insan. Kazanlanmayacaksın baş şey olduğu vakitinde Cumhur Reisi bilmem ne reisi. Kazandan mı koyacaklar önüne? İşte herif 20 ton koymuş, altın şeye saklamış. E ne faydası? 20 ton olmadan 20 bin ton olsun. 20 bin ton olmadan 20 milyon ton olsun. 20 milyar ton olsun. 20 trilyon ton olsun. İşte orada. Dağlar kökünden altın olsun. Bu benimdir. Ne yapan? Ne açgözlülüktür bu? Neye açgözlülük oluyor? İşte yediği efendim bir sahan bir tabak yemektir. Doyurur Cenab-ı Hak. Karun ne? Karun sıfırın sıfırı. İşte onun için temsil yoluna söylüyoruz. Milyon kere milyon, milyar kere milyar, trilyon kere trilyon efendim, ton altının olsa nedir? Sana faydası ne?
Ne arsızlıktır bu insanoğlunun şimdi ahmaklar, alçaklar. Hem ahmak hem alçak. Ne için dünya biriktirecek? Ne faydası var be sana? Dünyayı biriktirme ne fayda olacak sana? İleriye baksana, Cenab-ı Hakk'ın sana vereceğine, Cenab-ı Hakk'ın yarattığını, Cenab-ı Hak kendi ihtiyacı için yaratmadı ki. İhtiyacı yok. Ganiyyü mutlak. Allah-u Zülcelal Subhanahu ve Teala. E sen ne koştun be? 20 ton altın gömmüş. Gazzafi dedikleri Allah'ın bir kulu. İbret için. Bıraktı, eli ayağını kırdılar, attılar kendisini. Dünyada kırmasa, kabrin içerisine girdiğinde her anında kıracaklar.
Allahu Ekber.
Subhanallah, Sultan, bizi affeyle.
Amin.